Genç yaşta evlenip bir çocuk sahibi olan Arap Ali bir gün meyhanenin yolunu tutar. Meyhaneye gittiğinde uğultu, kahkaha ve saygısız tavırlar sergileyen İngiliz sömürgesine ait yedi tane Hint askeri görür. Bakışlarını askerlerin üzerine odaklayan Ali'den rahatsız olan Hint askerleri onun üstüne yürür. Lakin beklenmedik bir karşılık gören askerler orayı terk eder. Bu olay o gece tüm Kıbrıs'a yayılır. Arkadaşları Ali'ye bu olaydan sonra buraları terk et şeklinde telkinlerde bulunur. Ama Ali bunu reddeder. Ertesi gün Ali iş çıkışında aynı meyhaneye gider. Ama görür ki tüfeklerinde süngü takılı olan yedi tane Hint askeri onu bekliyordu. Ali askerlere dayanmaya çalışır fakat askerler Ali'ye süngüsünü saplar. Hızla kan kaybetmeye başlayan Ali'yi yedi Hint askeri sürükleyerek ibreti alem için Mağusa limanına götürürler. Olayı öğrenen Ali'nin eşi hızlı bir şekilde limana doğru gelir ve kanlar içerisinde olan Ali'nin başına gider. Ali'nin ağzından ise o son sözler dökülür. İskeleden çıktım yan basa basa, Mağusa'ya vardım kan kusa kusa. Mağusa limanı limandır liman, beni öldüren de yoktur.